Efendi, Merkez Musa Muslihuddin Efendi torunu Şeyh Muslihuddin Efendi oğlu Hatice Hatun, Merkez Efendi'nin eşi ve Merkez Efendi kabri. Şeyh Musa Muslihuddin olarak geçiyor gerçekte adı. Buradan görüyoruz. Evet. bin dört yüz altmış üçte Denizli'de doğmuş, bin beş yüz elli birde İstanbul'da seksen sekiz yaşında vefat etmiş. Merkez Efendi Hazretleri'nin esas adı Şeyh Musa Muslihuddin. Evet, bu şekilde türbesi ve türbesinin kubbesi. Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Arka kısımda da Sıdıka Hatun var. Sıdıka Hatun. Sıdıka Hatun. Hı. Sanırım e, bugün ziyaret ettiğimiz başka bir mezar vardı. Orada bir abimiz bize bir bilgi vermişti. Sıdıka Hatun'un Sümbül Efendi'nin kız kardeşi ve Merkez Efendi'nin de ikinci eşi olduğunu söylemişti. Mezarı orada demişti. Bu şekilde de gelmiş görmüş olduk onu da. Sıdıka Hatun. Evet ve esas eşi Hatice Hatun. Arkada da yine Nurullah Kılıç, Seyyid Şeyh Mehmet Nurettin Efendi ve Fatma Hatun. Bir tane daha var orada. Şeyh Ahmet Mesut Efendi. Onun yanında bir tane daha var. Ama buradan okunamıyor yazısı. Şu arada dipte kalıyorlar. Arkada da iki tane var. Önümüzde Fatma Hatun. Şeyh Seyyid Mustafa Muslihuddin Efendi bin beş yüz yetmiş yedi bin beş yüz elli bir muhtemelen e, Merkez Efendi'nin oğlu ve kızı diyebiliriz. Yazmamış ama öyle görünüyor. Oğluyla kızı, bir de hanımı, esas hanımı. Evet, burası Merkez Efendi'nin türbesi.